Burdur'da yaşayan baba ve oğlu mahallesindeki fırının bacalarından çıkan duman, kurum ve kokudan rahatsız olunca dumansız filtre geliştirdi. Baba ve oğlu yaptıkları sistemle hava kirliliğini önlemeyi amaçlıyor. Burdur'da yaklaşık kırk yıldır demir doğrama ustalığı yapan İsmail Çetin, ikamet ettiği Sakarya mahallesinde bulunan fırının bacasından çıkan duman, kurum ve kokudan rahatsız olunca dumansız filtre yapmaya karar verdi. Oğlu Hasan Çetin'le küçük sanayi sitesinde bir iş yeri kiralayan İsmail Çetin, üç dört ay çalışarak dumansız filtreyi geliştirdi. Demir doğrama ustası İsmail Çetin, yaklaşık iki yüz elli üç yüz bin T L masraf ettikleri sistemin patentini almak için Türk Patent Enstitüsü'ne başvurduklarını da söyledi.
Sakarya Mahallesi'nde oturuyorum. Fırından duman, kurum, koku geldiği için yolu oradan çıktım. E, işi başladık. Zaten kendim yıllarca, kırk yıldır demir doğrama işleri yapıyorum. Yani bunu Türk Patent aldıktan sonra dükkan defalarca denedik. Ne nasip olursa duman çıkaran her yerde başarılı olacağız.
Hasan Çetin de bizim filtremizi kullanırlarsa bakım da gerekmiyor. İstedikleri yakıtı yakarak daha fazla tasarruf etmiş olurlar diye konuştu.
Hem fabrikalar böylece kömür ya da biraz daha ağır yakıt yakabilir. Kömür biraz daha onlar için ekonomik. Şu an galiba odun ve benzeri şeyler yakıyorlar. Hava kirliliği ve cezalardan dolayı çok yüklü cezalar ödüyorlar. Eğer bizim filtremizi kullanırlarsa zaten bakımı da gerekmeyecek. Çünkü belirli bir ısıya ulaştığında bakım da gerekmiyor. Çünkü içi temizlendiği için yüksek ısıda sadece yakıt atmak gerekiyor. Böylece hem dumanı kesiyor hem cezadan da kurtulmuş olacaklar. Hem istediği yakıtı yakarak daha fazla tasarruf etmiş olurlar.
Hasan Çetin kurdukları sistemin koku ve dumanı yüzde yüz kestiğini belirtirken sistemin nasıl çalıştığını ise şu sözlerle anlattı.
Dükkanı tuttuk, beraber bu projeye başladık. Önce sobada denedik ama filtre sayısı ve ısısı yetersiz kaldı. Sonra aklımıza varilde yapmak geldi. Varilin içine filtre sayısını da arttırarak denedik. Bu sefer hava sorunu olmuştu. Hava sorununu delikler açarak ve yanına kapak yaparak çözdük. Ondan sonra Isı sorununda Sibirya kömürü aldık. Biraz daha kalorisi yüksek olduğu için daha fazla kesiyor ve odun kullandık ısıtırken. En son yüz elli derece olduğunda projenin şey, filtrenin tamamen durdurduğuna kanaat getirdik. Projenin amacı evet hava kirliliğini önlemek ve ben geçenlerde şey gördüm. Avrupa Birliği'nin yeşil mutabakatı var. Avrupa Birliği'nin sıfır karbon monoksite ulaşmasını ön e, düşünüyorlar. Ama hedefleri iki bin elliye kadar eğer bizim bir projemizle beraber çalışırlarsa projenin biraz daha iki bin yirmi beş iki bin otuza kadar bunu keseceğini düşünüyoruz.